Sevgili öğrenciler, ondalık sayılarda çözümleme ve dört işlem videomuza hoş geldiniz. Ondalık sayıları arkadaşlar virgüllü olarak yazılan sayılarımızdı. Virgülün sağında kalan bölümümüz onda birler, yüzde birler ve hemen yanında binde birler basamağı olarak bahsediyorduk arkadaşlar. Bunun sol tarafını ise ilkokuldan itibaren bildiğiniz birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı şeklinde devam eden basamaklarımızdı arkadaşlar. Şimdi ondalık gösterimleri çözümlemek istersek ne yapıyoruz? Mesela iki yüz on beş sayısını biz normalde nasıl çözümlüyorduk arkadaşlar? Burada beş diyorduk ki birler basamağıdır, beş olur. bir diyorduk onlar basamağıdır, basamak değeri on olur ve iki yüzler basamağıdır, basamak değeri iki yüz olur diyor ve bunları topladığımızda asıl sayımızı elde ediyorduk. Eğer virgülden sonrasını veriyor ise arkadaşlar, burada yedi neydi arkadaşlar? yedi, dört ve üçümüz var. üçten başlayalım. üç en başta arkadaşlar onda birler basamağı olduğu için onda üç şeklinde veya üç bölü on şeklinde yazıyoruz. Bakın onda üç şeklinde okuyoruz zaten. dördü yüzde birler basamağı olduğu için yüzde dört veya bu şekilde yazıyoruz. Yine yediyi binde yedi olduğu için arkadaşlar virgülden sonra üç basamak olacak şekilde veya yedi bölü bin şeklinde yazıyoruz. Ve bunları topladığımızda yine virgüllü sayımızı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Mesela bununla ilgili bir iki örnek yapalım. iki yüz bir virgül dört yüz otuz beş. Bunu çözümlemek istersek arkadaşlar basamakları hemen hatırlayalım. Bakın altlarına hemen yazdım bunları. iki neydi burada arkadaşlar? ikinin basamak değeri nedir arkadaşlar? Evet, yüz olduğu için ikinin sayı değerine iki, basamak değerine iki yüz diyoruz. Bakın sayı değeri dediğimizde kendisini alıyoruz. Buradaki rakamın direkt kendisini alıyoruz. Ama basamak değeri dediğimizde kaçta olduğunu, hangi basamakta olduğuna bakıp ona göre yazıyoruz arkadaşlar. Mesela bir tanesine daha bakalım. dört. dördün sayı değeri nedir? Evet, dörttür, kendisidir. Basamak değeri onda birler basamağında olduğu için sıfır tam onda dört şeklinde yazıyoruz. Bir tanesine daha bakalım. beş. beşimiz nerede arkadaşlar? Bunun sayı değeri beştir. Basamak değeri ise binde birler basamağında olduğu için sıfır virgül sıfır sıfır beş. Bakın kendisinden önceki sayıların yerine burada sıfır ekliyorum. Veya en baştakine bakarsak kendisinden sonraki sayıların yerine arkadaşlar bunların yerine sıfır ekleyip direkt basamak değerini bulabiliyorum.
Bir örnek bakalım. Şimdi bakın burada açılmış hali verilmiş ve toplanmış hali yine sayı haline getirilmiş. Şimdi iki yüz basamak değeri iki olarak yazılmış. otuz basamak değeri ikinci bölüme bakın onlar basamağına üç olarak yazılmış ve birler basamağı iki olduğu için yine burada yer almış. Onda birler basamağı arkadaşlar sıfır virgül bir, bakın bir şeklinde yine beş, on, yüzde beşler basamağı ve binde yediler basamağı şeklinde yer alıyor. Evet, yüzde birler basamağı beş olarak geçti buraya da. Başka bir sayımıza bakalım. Mesela üç yüz vermiş, elli vermiş, sıfır ikiye geçmiş ve bine geçmiş. Bakın arkadaşlar burada onlar basamağı var, yüzler basamağı var ama birler basamağını yazmamış. Burada da onda birler var ama yüzde birler basamağını yazmamış. İşte bu yazılmayan sayıların yerine biz arkadaşlar sıfır ekliyoruz. O zaman bizim sayımız üç yüz elli, bakın birler basamağını yazmamıştı, sıfır attım. Yine yüzde birler basamağını yazmamıştı, sıfır attım. üç yüz elli tam binde iki yüz beş şeklinde yazılmış oluyor. Bir tane daha bakalım arkadaşlar. yetmiş bir virgül binde beş. Şimdi burada yedi onda birler basamağıydı. yedi yetmiş şeklinde yazacağız. Ee, özür diliyorum. Onlar basamağıydı. yetmiş şeklinde yazacağız. bir e, birler basamağı yine bir şeklinde yazıyoruz. Bu iki sıfırı yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü artı sıfır artı sıfır yapsak topladığımızda bize bir etkisi olmadığı için bunları yazmıyoruz. beşe geldiğimizde sıfır virgül sıfır sıfır beş şeklinde bu şekilde sayının çözümlemesini arkadaşlar buraya yazabiliyoruz. Bakın çözümlenmiş sayıyı toplama veya toplu olan bir sayıyı çözümleme işlemini bu şekilde yapmış olduk. Toplama işlemine geldiğimizde mesela şöyle iki değerimizi toplayalım. Buradaki dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, virgülleri tam alt alta getiriyorum. Virgülü alt alta getirdim. Bakın burada üçün yanında sıfır yoktu. Kafam karışmasın diye oraya bir tane sıfır attım. Sağ tarafa ekleyeceğim sıfırlar benim sonucumu değiştirmez arkadaşlar. Oradaki boşlukları sıfır atarak kafanızın karışmasını engelleyebilirsiniz. Burada sayılarımızı topladığımızda yirmi beş virgül elli üç şeklinde çıkmış oluyor. Bir tane daha yapalım. Yine sıfırları alt alta getireceğim arkadaşlar. Virgülleri alt alta getireceğim. Bakın olmayan yere sıfır attım. Kafam karışmasın. Burası otuz oldu.
Yine topladığımda burada sonucumu iki virgül elli üç şeklinde buluyorum. Başka bir tane daha. Bakın bu sefer tam sayı ile virgüllü sayıyı topluyorum. Tam sayının hemen bir virgül atıp iki tane sıfır atıyorum. Neden? Şuradaki virgülden sonraki sıfırların hizasına gelsin. Benim yerim karışmasın. Onda birlerin karşısına onda birler, bin, yüzde birlerin karşısına yüzde birler gelsin. Birler basamağının altına birler basamağını yazayım diye arkadaşlar. Buradaki beş sadece birler basamağından olduğu için ben burada normalde birler basamağımı yazdım. Bakın burası da birler basamağı. Yani her basamağı kendi değeriyle toplamış oluyorum. Burada olmayanların yerine sıfır attıktan sonra toplamamızı yaptık arkadaşlar. Yine çıkarma işleminde de aynı şeyi yapıyoruz. Burada virgülleri alt alta getiriyoruz ve olmayan değerin yerine sıfırı ekliyorum arkadaşlar. Ve çıkarma işlemimi yapıyorum. Bir tane daha bakalım. Yine burada bakın aynı sayıları verdim. Olmayan değerin yerine sıfır attım. Ve normal bildiğim çıkartma işlemini normal sayılarda şu ana kadar nasıl yapıyorsam aynı şekilde yaptım. Ve virgülün tam hizasına yine virgül attım arkadaşlar. Bakın toplamada da çıkarmada da virgüllerin aynı hizada olduğuna dikkat edelim. Şimdi burada mesela para üstü alırken markette, kantinde de karşılaşıyorsunuz. beş lira verdiniz, paranızın üstünü alacaksınız. Ne yapacağız? Bakın beşin yanına hemen dolduruyorum arkadaşlar. Çünkü birler basamağını birler basamağının altına gelecek şekilde yazmam lazım. Virgüller tam hizaya geliyor. Çıkarttığımda arkadaşlar buradan para üstümüzü bulabiliriz. Bunların genellikle problemlerde T L kuruş hesabı şeklinde karşınıza gelecek. T L bölümünü tam kısmı, kuruş bölümünde virgüllü bölümü oluşturmuş olacak arkadaşlar. Bakın burası toplama ve çıkarma beşinci sınıflarda gördüğümüz bir konuydu. altıncı sınıflara geldiğimizde arkadaşlar buna ne ekleniyor? Çarpma ekleniyor. Bakın altıncı sınıftan itibaren çarpma ve bölme var. beşler çıkarma işleminden sonrasına yapmıyor arkadaşlar. Çarpma işlemini yaparken sanki virgül yokmuş gibi sayılarımızın normal çarpımını yapıyoruz. En son arkadaşlar virgülümüzü nasıl ekliyoruz sonucumuza? Bakın burada birinci sayımızda virgülden sonra iki basamak var. İkinci sayımızda bir basamak var. Bu ikisini topluyorum, üç basamak oluyor. Virgülü sondan geri doğru sayarak bir, iki, üç, üçüncü basamağın sonuna gelip bakın virgülümü atıyorum. Bir tane daha yapayım bakın.
iki virgül yirmi üç, sıfır virgül üç. Bunları çarptığımda arkadaşlar bakın virgülden sonra iki basamak var. Bir basamak da burada oldu. üç basamak. Sondan geri doğru gidiyorum. bir, iki, üç. üç basamak geldim. Virgülü buraya attım arkadaşlar. Ve başına da sıfırı ekledim. Normal sanki virgül yokmuş gibi çarpıp sonra virgülümüzü ekliyoruz. Mesela buradaki sayımızı çarptığımızda yine virgül yokmuş gibi çarptım ve virgülden sonra sadece bir basamak var. Bakın bunda virgülden sonrası olmadığı için bir tane geri geliyorum ve virgülümü atıyorum arkadaşlar. Bölme işlemi yine altıncı sınıflarda olan bir konumuzdu. Arkadaşlar bakın bunları önce virgülden kurtaracağım. Virgülden kurtarmak için iki sayıyı da aynı anda bakın burada onda dört, onda iki. O zaman on ile çarparsam bunlar virgülden kurtulur mu? Evet, ikisi de virgülden kurtuldu. Şimdi bölme işlemime geçiyorum. seksen dördü kırk ikiye bölebilirim arkadaşlar. iki defa var ve sonucum çıktı. Dikkat edin. Kaç tane basamak varsa virgülden sonra en büyük sayıya göre virgülden kurtarmaya çalışıyoruz. sıfır virgül sekiz, bir virgül altı. Bakın ikisini de on ile çarparsam virgülden kurtardım mı? Evet. Peki sekiz on altıya bölünür mü? Hemen bakıyorum. sekiz bölü on altı. Hayır, sekiz on altıdan ne? Küçük arkadaşlar. Burada sekizin yanına bir sıfır atıyorum. sekizin yanına sıfır attığım anda alta da arkadaşlar bir sıfır, bir de virgül atıyorum. seksenin içerisinde on altı kaç defa var? beş defa var. beş çarpı on altı seksenden sıfır kaldı. Bakın burada eklediğim sıfıra dikkat edin. Ben sekizin yanına eklediğim sıfırda hemen alta da bir tane ekledim arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bundan bir tane daha yapalım. Mesela sıfır virgül dokuzu iki virgül yirmi beşe böleceğim. Şimdi iki virgül yirmi beşin kurtulması için yüzde çarpmam lazım. E bunu yüzde çarparsam burayı da yüzde çarpmam gerekir arkadaşlar. İkisini de yüzde çarpıyorum. Bakın yüzde çarptığınızda virgül iki tane sağa gidiyor. Burada da iki tane sağa gittiğinde gidecek yer olmadığı anda sıfır eklemiş oluyorum. on ile çarptığınızda virgül birer tane sağa geçmiş oldu. bin ile çarpsaydınız üç tane sağa gidecekti arkadaşlar. Çarpma işleminde hep sağa doğru virgülümüz hareket ediyor. Şimdi doksan bölü iki yüz yirmi beş oldu. doksanı iki yüz yirmi beşe bölersek arkadaşlar Ne oldu? Şimdi doksanın içinde iki yüz yirmi beş yok. O zaman ben buraya bir sıfır atacağım. Aynı anda hemen aşağıda bir tane sıfır ve virgül atıyorum. sıfır virgül iki yüz yirmi beş dokuz yüzün içerisinde arkadaşlar. Evet, dört defa var. dört çarpı iki yüz yirmi beş dokuz yüz ediyor ve sonucumuz çıkıyor. Arkadaşlar bölmeyi kısa yoldan yapmayı da yani e, kesirleri genişletme, daralma anlamında yapmıştık daha önce. E, eğer kısa yoldan yapabiliyorsanız oradan da hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Direkt oradan kısa yoldan yapamıyorsanız arkadaşlar bu şekilde uzun uzun bölebilirsiniz. Bir önceki videomuza müracaat edebilirsiniz. Ondalık gösterim videomuza. Evet arkadaşlar, bölme de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum.